Kur'an-ı Kerim'i açıyoruz. Hepinizin bildiği bir sure var. Namazlarda okuyorsunuz. Bu surede Habibimiz, Efendimiz, Şefiimiz Muhammed Mustafa'ya ilahi emirler var. Bu emirlerin birisi de وَاسْتَغْفِرْهُ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Ya Habibim, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, tövbe ve istiğfar et. Zira Cenab-ı Allah tövbeleri kabul eder. Resulullah'a son inen surelerden birisidir. Bu sureler, bu emirler niye son zamanda geldi? Zira bu küçük surede üç ilahi atiye var, üç ilahi emir var. Ne? Üç ilahi mükafat. Birincisi İzâ câe nasrullah. Allah'ın nusratı, hep anlıyoruz. Yani Türkçe bilen de anlar bundan. Arapça bilme şart değil. Nasrullah Allah'ın nusratı demek. Vel fetih. Fetih fütuhat. Cenab-ı Allah'tan Resulullah'a ve ümmetine büyük mükafatlar verildi. Birisi ilahi yardım. Biz de zaten dualarımızda istiyoruz. Fensurna alel kavmil kafirin. Ey Rabbimiz, kafir güruhuna bizi galip kıl. Yatsı namazlarından sonra okunan Haşr-ı Şerif bununla hitam buyuruyor. İzâ câ nasrullah vel feth. Başta Mekke'nin fethi. 13 sene davet etti Resulullah Mekke'de. 40 tane Müslüman olmadı. Ve en sonu Resulullah'ı öldürmeye kalktılar. Hicret etmeye mecbur kaldı. Ve hicret etti. Ama ilahi yardım devam ettikçe Müslümanlar çoğaldı. İlk İslam devleti Medine'de kuruldu.
40 kişiyle terk ettiği Mekke'ye Habibimiz Efendimiz 120 bin sahabiyle geldi. Hiçbir peygambere bu nasip olmamıştır. 120 bin sahabi, 120 bin fedai. Hepsi Resulullah'a feda. Onun uğruna feda oldular. Son Haccetül Veda'da bu kadar bir cemaat var. Ve Mekke ve diğer memleketler fetholundu. Ondan sonra ne var? وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا. Üçüncü ilahi mükafat Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Evveli köleler, zayıflar, biçareler gelip yine giderken şimdi kabile kabile, bölük bölük Muhammed Mustafa'nın mübarek dizlerinin önüne çökerek şehadet getiriyorlar. Yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Bölük bölük Allah'ın dinine giriyor. Bu da ilahi bir nusret. Peki bu kadar ilahi mükafatlar olur da kula vazife düşmez mi? Kulun da vazifesi şükretmek, hamd etmek. Cenab-ı Allah'a.